Neden? Çünkü emekliler bugün burada, yarın oradan oraya sürüklenecek, oradan oraya taşınacak insanlar değiller. İnsanların hakları sürekli oldukları yerde ne kadar korunursa emeklimiz o kadar rahat eder. Biz oradan oraya selin sürüklediği bir yığma tepe değiliz, bir odun parçası veya tahta parçası değiliz. Bizim insanlarımız, maaş aldıkları bankalarda rahat ve huzur içerisinde devletimizin belirleyeceği bir ortak rakam üzerinde birleşirlerse, emeklerimiz de bu promosyon konusunda bugün Ziraat Bankası veyahut da I N G Bank sekiz bin lira verir. Yarın inanıyorum ki diğer bir banka dokuz bin lira verdiği zaman, benim emeklim buradan maaşını alıp o bin lira için diğer bankalara taşınacak. Niçin emekliye bunu çok görüyorsunuz? Niye emekli bu kadar zahmetlere girsin, niye bu kadar zor durumlarda kalsınlar? Bizim bu konuda devletimizin de ortak bir çalışması olsun, tek bir noktada birleşsin. Emekli olan herkes aynı rakam üzerinde odaklansın. Biz bu konuda devletimizden de bankalar üzerinden çalışma yapılmasını düzenlemesini istiyoruz. Emeklilerimizin bu konuda daha fazla yıpranmaması adına devletimizden ilgi bekliyoruz. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.